Sancağımız tören alanına gelmiştir. Alkışlarınız eşliğinde sporcularımızı karşılıyoruz.
Geç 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 arkaya da geçin. Hakan Hocam ezan. Dur geçeyim ben hocam.
Pardon, pardon, pardon.
Biraz daha geri gelin, biraz daha geri gelin.
He?
Tamam.
Ezanı bekleyelim sen onu. Ezanı bekleyelim.
Dur bakalım. Şöyle aradan geçeyim ben. Buyurun kaymakamım.
Sporcular burada kalıyor. Vali de sporcuların önünde e, takdim edecek.
Tamam.
Kimse dağılmıyor buraya.
Ödülleri mi?
Tabii tabii. Tabii.
Evet, ödül alan, ödül alan çocuklar hemen
Şu ben listesini, listesini verdiniz mi şey?
Ödül alan ödül alan sporcular bu tarafa gelsin.
Nerede? Bizim şampiyonlar nerede şampiyonlar?
Kalsın kalsın. Ödül alan sporcular burada kalsın.
He?
Ödül alacak olanın ismi anons edildiğinde bir adım şöyle öne çıkar.
Tamam. Tamam, burada.
Ödülünü alır ve ikinciyi anons ederler.
Yan yana durmuyorlar mı?
Sonunda yan yana dururlar.
Tamam, tamam oldu. Evet, ödül alan sporcular gelsin buraya. Ödül alanlar sırada dursunlar. Hani nerede? Erkekler bir, iki, üç, dört nerede? Nerede? Gel. Bir nerede? İki. İki. Şurada bir, iki, üç, dört.
Biraz daha ortada. Aynen.
Yok.
Çok uçta kaldılar.
Yani. Tamam. Bir adım
Bayram abi. Ayarlı onları abi.
Tamam. Biraz daha.
Hocam, hocam.
Hadi bitiyor.
Bayram hocam, Bayram hocam acele etme, anons ettikten sonra şuraya öne çıkacaklar.
Tamam. Anlatacağım ben. Evet. Sonra geri geleceğiz. Sonra en sonunda beraber. Tamam. Tamam.
Yanaş, yanaş, sağ. Yanaş, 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 yanaş. Şimdi e, şeyi aldıktan sonra öne çekip geri mi gelecek?
Saygıdeğer Tekirdağlılar, on beş Temmuz sancağı genç sporcularımız tarafından Valimiz Sayın Aziz Yıldırım'a teslim edilmiştir. Sayın Valim, devamında organizasyonu Tekirdağ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüzce gerçekleştirilen on beş Temmuz Demokrasi Koşusu'nda dereceye giren sporcularımıza ödülleri takdim edilecektir.
Ödüllerini almak üzere dereceye giren sporcularımızı sahne önüne davet ediyoruz. Dördüncü olan sporcumuz Kübra Ögey, Süleymanpaşa Gençlik ve Spor Kulübü. Alkışlarınızla. Bayanlar kategorisinde üçüncü olan sporcumuz Selen Yonca, Süleymanpaşa Gençlik ve Spor Kulübü. Bayanlar kategorisinde ikinci olan sporcumuz Bengisu Dağdeviren, Süleymanpaşa Gençlik ve Spor Kulübü. Bayanlar kategorisinde birinci olan sporcumuz Miray Su Uğuz, Süleymanpaşa Gençlik ve Spor Kulübü.
Erkekler kategorisiyle devam ediyoruz. Dördüncü olan sporcumuz Eray Çaça, Süleymanpaşa Gençlik ve Spor Kulübü. Üçüncü olan sporcumuz Mehmet Serhat Kargın, Tredaş Spor Kulübü. İkinci olan sporcumuz Bora Beceren, Gençlik ve Spor Kulübü. Ve birinci olan sporcumuz ferdi olarak yarışmaya katıldı, Mertcan Özcan. Sporcularımıza ödüllerini vermek üzere Sayın Valimize ve beraberinde Sayın Garnizon Komutanımıza, Sayın Rektörümüze, Sayın Başsavcımıza, Sayın Süleymanpaşa Kaymakamımıza, Sayın Süleymanpaşa Belediye Başkanımıza, Sayın İl Emniyet Müdürümüze ve Sayın Jandarma Alay Komutanımıza davetimi arz ederim.
Birinci olacak mı? Evet, evet. Birinci olacak mı? Bak bu ablaların gibi yapacak mısın sen de?
Enes, ne yapıyorsun Enes? İyi misin Enes? Bir de küçüğü var. Bir de büyüğü var. Enes ne yapıyorsun Enes? İyi misin Enes?
Gel. Gel. Başsavcım buradayız. Başsavcım bir fotoğraf alalım.
Şöyle bak.
Tamam, tamam. Evet, Rektör Bey.
Tebrik ediyorum. Başarıların devamını diliyorum kardeşim.
Şöyle karşıya, karşıya.
Başsavcım fotoğraf
Karşıya. Evet, şöyle bak. Komutanın nerede?
Geriye doğru çıkalım.
Sayın Valimize, Sayın Protokol mensuplarımıza çok teşekkür ediyor ve başarılı sporcularımızın başarılarının devamını diliyor. Alkışlarınızla uğurluyoruz.
Saygıdeğer Tekirdağlılar, kahramanlık türkülerimiz Tekirdağ Süleymanpaşa Belediyesi Konservatuarı sanatçılarımız eşliğinde Mehteran Bölüğü tarafından seslendirilecek olup gösteri ve sunumlarını yapmak üzere Mehteran Bölüğümüzü kuvvetli alkışlarınızla sahnedeki yerlerine davet ediyoruz.
B. C.
Ceddin deden neslin baba, ceddin deden neslin baba, hep kahraman Türk milleti, orduları pek çok zaman vermiştiler dünya yaşa. Orduları pek çok zaman vermiştiler dünya yaşa.
Teşekkür ediyoruz.
Eski ordu marşı. Has! Ay! Ya Allah! Ey şanlı ordu, ey şanlı asker, haydi gazanfer, unvar zafer. Ey şanlı ordu, ey şanlı asker, haydi gazanfer, unvar zafer. Bir elde kalkan, bir elde hançer, serhade doğru ey şanlı asker. Bir elde kalkan, bir elde hançer, serhade doğru ey şanlı asker. Deryada olsa her şey muzaffer, dillerde tekbir Allahu Ekber. Deryada olsa her şey muzaffer, dillerde tekbir Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, ordumuz olsun daim muzaffer. Allahu Ekber, Allahu Ekber, ordumuz olsun daim muzaffer.
Yelkenler biçilecek, yelkenler dikilecek, yelkenler biçilecek, yelkenler dikilecek, dağlarda çektirilen kalyonlar çekilecek, dağlarda çekilecek kalyonlar dikilecek. Elde sensin, dilde sen, gönüldesin, baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethetti yaştasın. Fatih'in İstanbul'u fethetti yaştasın.